Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Soner Erol. Bugünkü videomda sizlere soft start'a tezgah testereye nasıl bağlanılır onlardan bahsedeceğim. Sadece tezgah testereye değil, motorlu elektrik aletlerine de bu cihazı nasıl takacaksınız onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, videomu Almanya'dan çekiyorum. Türkçemde bazı eksiklikler olabilir. Umarım bunu hoşgörüyle karşılarsınız. Uygulamaya başlamadan önce sizlere soft start'ı alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor bunlardan bahsedeyim. Bu uygulamayı yapmadan önce sizi uyarmalıyım ki elektrikten anlamıyorsanız mutlaka elektrikten anlayan veya uzman kişilere yaptırın. Şimdi soft start'ın ne olduğu hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum ki yaptığımız işin ne olduğunu ve mantığının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yaptığımız işin mantığını bilirsek uygulamada da çok basit olacağını göreceğiz. Arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz soft starter üç bacaklı, bunun iki bacaklı olanları da var. Üzerinde kırmızı, siyah ve mavi kablo var. Kırmızı ve siyah Avrupa standartlarında, Türkiye'de de aynı, fazı gösterir, yani elektriği gösterir. Mavi nötr gösterir. Bu aletin üzerinde kaç watt olduğu yazıyor. Şimdi bunu alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi amper bizim motorumuza uygun? Ondan bahsedeyim. Resimleri ve formülü duvarın üzerine yansıtacağım. Arkadaşlar, benimkinin üzerinde on iki amper yazıyor. Amper çarpı watt, pardon, amper çarpı volt wattı verir. Yani benim testerem iki bin wattlık bir testere. on iki çarpı iki yüz otuz volt iki bin yedi yüz altmış watt yapar. Dolayısıyla benim makineme uyuyor. Makinem iki bin watt'tı. Bu da iki bin yedi yüz altmış watt. Şimdi e, takarken dikkat etmeniz gereken şeyleri söyleyeyim arkadaşlar. Bunu şalterden sonra takıyoruz arkadaşlar. Yani şalterden önce değil. Eğer şalterden önce takarsak işlemi yerine getirmez. Çünkü fiş elektriğe takılı olduğu için elektrik enerjisini önce alıp toplayacak. Makinenizi çalıştırdığınız zaman makineniz gene aynı şekilde çalışacaktır. Onun için şalterden sonra bağlamamız gerekiyor. Şalterden sonra bağladığımız zaman görevini, işlemini yerine getirecektir. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi amper çarpı volt wattı gösteriyor.
Ve dediğim gibi takarken e, şartelden sonra, yani motorun kablosuna takmamız gerekiyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar takmadan önce bakalım motor nasıl çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi motor bir anda çalışmaya başlıyor. Soft start'a bunun önünü kesecek, motoru yavaş yavaş çalıştıracak. Tekrar basıyorum. Benim makinem Scheppach. DWALT makinelerinde de e, bu alet yok. Yani e, soft start. Onlara da aynı şekilde takılıyor. Eğer sizin makinenizde de yoksa, mantığı aynı olduğu için arkadaşlar aynı şekilde takabilirsiniz yani. Hiçbir sıkıntı yok. İlk yapmanız gereken şey fişi prizden çekmek. Yani bu çok önemli. Elektrikle hiçbir bağlantımızın olmaması gerekiyor. İkinci olarak arkadaşlar e, fişin şalteri, şaltere bağlı olan kablosunu bulmamız için böyle ampermetre veya başka bir türlü cihaz da olabilir. Size kolaylık tanıyacak. Ve biz bu şekilde şalterimizdeki fişin kablosunu kolaylıkla bulabiliriz. Zaten fişin kablosunu bulduğumuz zaman e, soft start'ı fişin kablosuna değil de motorun kablosuna takmamız gerektiğini anlatmıştım. Fişin kablosunu bulduğumuz zaman geriye motorun kablosu kalıyor ve motorun kablosuna da soft start'ı takıyoruz. İkincisi arkadaşlar şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde şu şekilde görüyorsunuz galiba, evet. Ee, yani dişi ve erkek üzere, olmak üzere bağlantılara ihtiyaç duy- duyacağız. Eğer bu sizde yoksa şu ikisi, ikisi bir yanda. Çünkü bunu ben e, nötre bağlayacağım. Nötrü buraya, bunu da şaltere bağlayacağım. Onun için ikisini bir, bir araya bağlamak için e, böyle bir şey e, var. Ama siz bunları tanıyorsunuz zaten kablo birleştirmek için. Bunlarla kabloyu birleştirip, mesela şununla kabloyu birleştirip e, buna bağlayabilirsiniz yani. Yani artık onu kendiniz uygun bir şekilde halledebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar iki bacaklı soft start var. Onu başta söylemiştim fakat takımı hakkında bir bilgi vermeyi unuttum. Onu burada söyleyeyim. İki bacaklılar arkadaşlar takılması çok basit. Sadece faza e, takılıyor arkadaşlar. E, nötr iki bacaklı da yok. İki bacaklının bir bacağı şartele takılıyor. Diğer bacağı ise motorun kablosuna takılıyor. Çok basit, çok easy. Eğer iki bacaklı e, soft start alırsanız sizin için daha basit.
Evet arkadaşlar, bu kablo da fişe gidiyor. Demek ki arkadaşlar, demek ki bu da fişe gittiği için buna da takmıyorum. Yani fabrika bunu kahverengi yapmış. Fişe giden fazı yerine takıyorum. Çünkü buna takmayacağım. Fazı şartele bunu takacağım. Ve çıkışı da yani e, motora giden e, kabloyu da buna takacağım. Bu da gene şaltere, güvenlik şalterine ve şurası da erkek. Buraya da nötrü takıyorum. Evet arkadaşlar, güvenlik açısından şunu bantladım. Şimdi cihazımızın üzerinde de gösteriyor zaten burada. A kablosu yani faz şaltere ve B, B de motora giden. Motorun kablosu buydu. Dolayısıyla buna sokuyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra bunu şaltere. Şimdi şu Bu da nötr. Mavi nötr nötre takıyoruz. Evet. Çalıştıralım. Bakalım nasıl çalışacak. Gördüğünüz gibi yavaş bir şekilde çalışıyor motor. Evet arkadaşlar, soft startımızı taktık. Makinemiz çok güzel çalıştı. Ben çok memnun kaldım yani. Umarım siz de memnun kalırsınız. Soft start motorun ömrünü uzatıyor arkadaşlar. Motor soft start olmadan, soft start olmadan strese giriyor. Ee, yani bir anda böyle elektriğin üzerine doğru yüklenmesi ve bir anda çalışması bir şekilde onun ömrünü azaltıyor. Ee, üretim fabrikaları bunu niçin, niçin takmıyorlar? Bunu bilmiyorum. Bazı fabrikalar takıyor, bazı markalarda var. Bundan önce bende Einhell vardı. Onda vardı. Ee, dolayısıyla böyle bir şeye gerek duymadım. Fakat Bosch'ta da var. Bosch'un bütün modellerinde de soft start var. Scheppach'ta yok.
Bu modelinde yok. Diğer modelinde var mı bilmiyorum. Bilen varsa aşağıya komentar olarak yazabilir. Bir de DWALT sarı makineler biliyorsunuzdur. Onlar da çok meşhur, meşhur makineler. Onlarda da yok. Çünkü internette görüyorum. Onlar da soft start takıyor. DeWalt'ın mantığı da aynı arkadaşlar. Yani dediğim gibi elektrik kablosuna değil de motorun kablosuna bağlantı yapılıyor. Burada umarım bir sıkıntı yoktur. Umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum. Bu videom ilk videomdu. Bundan sonra haftada bir ya da iki video yüklemek istiyorum. Yüklemeyi pazar günü yapmaya çalışacağım. Ama duruma göre bakacağım. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere.